altı aydır bir aşama sizce kaydedildi mi? Bir umut var mı? Bir ışık var mı? Yani siz ya bu en kötü ihtimallerde anladığım kadarıyla bir, bir buçuk yıl e, kadar sonra en azından makul seviyelerde tedavisi açısından çözüm bulunabilir gibi duruyor diyebiliyor musunuz üstad?
Şimdi şöyle söyleyeyim hemen e, Sayın Hakan. Öncelikle şöyle bir şansımız var bizim. E, virüse karşı aşıda çok ciddi anlamda yol alındı. Başladığımız ana göre baktığımız zaman.
Çok güzel.
Çok iyi haber.
Öncelikle çok ciddi bir yol alındı. Öncelikle şöyle söyleyelim. Elimizdeki veriler eğer bu şekilde olumlu giderse Kasım ayı gibi ilk aşılara ulaşma şansı olacak gibi görünüyor.
Muhteşem bir haber
O aşının
Çok güzel bir haber bu.
bu.
Hocam bunu bir daha söyleyin. Bir daha söyleyin.
Bu muhteşem bir haber hocam.
yani Kasım Kasım ayı Kasım ayına doğru ilk aşıya ulaşılabilecek gibi görünüyor.
Çok yaşa vallahi.
Ay amin.
Ama şimdi aşılarda şöyle bir şeyimiz var bizim. İki şekilde bakalım. Bir, şunu gördük artık. Biz elimizde birkaç çeşit aşı var ve bu aşılardan cevap alabildiğimizi gördük. Önceden ne diyorduk ki önce cevap alabilecek miyiz onu görelim.
Maşallah.
İki, bu cevap koruyucu olabilecek mi onu görelim diye. Şimdi bir cevap alabildiğimizi gördük. İki, koruyucu olabileceğini de gördük. Daha tam kesin dünya geneline baktığımız zaman. Bir, evet aşıyla bir antikor ürettik. İki, ürettiğimiz antikorla da bir miktar koruma sağladığımızı da gösterdik. Bunlar çok büyük başarılar. Burada bir, bir şunu söyleyelim. Bu ilk etapta aldığımız bilgiler yalnız şunu gösteriyor. Evet, bu aşılardan bir grubuna Kasım ayı gibi ulaşma şansımız var ama sayı kısıtlı olabilir gibi görünüyor. İkinci gruba da hemen hemen Ocak ve Şubat aylarında, genel anlamda da Nisan ayında ulaşılacak gibi görünüyor. Normale dönmemiz gerekiyor. O normale dönüş içerisindeki hareketlerimizde de artık şunu da biliyoruz. Yurt dışından gördüklerimiz ve öğrendiklerimizde de bireysel olarak bizim kurallara uyma zamanımız. Kural mesafe, kural maske, kural el yıkama, bunları yapabilirsek gerçek anlamda biz başarıyı da yakalayacağız. Onu da en azından değerlendirebiliyoruz. Bu virüsün kaynağı insanlar ve insanlar eğer kendi aralarındaki önleme dikkat etmezlerse virüsün zayıf noktaları ne olursa olsun onun önüne geçebiliyor. Yani biz bazı şeyler söylemiştik. Demiştik ki işte belki sıcaklığın etkisi olur. Tamam, doğru, belki olabiliyor ama eğer biz mesafeye dikkat etmiyorsak, bu arada yakın hale geliyorsak o etki zaten ortadan kalkıyor. Çünkü virüs karşımızdaki kişiden bize atlayabiliyor eğer mesafeyi bir metrenin altına getirirsek.